Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DS animasyonu nasıl yapılır size bunu göstereceğim. Ve hatta bu karakterlerin paketlerini size bir yerden göstereceğim. Göstereceğim, merak etmeyin. Videonun sonunda animasyonu yaptıktan sonra göstereceğim arkadaşlar. Tabii benimkisi daha kolay animasyonlar. Yani böyle yürümeli animasyonlar yapacağız. Ama kendimiz yapacağız bu karaktere. O zaman şarjım bitmeden geçelim. <laughs> Şarjım 11. Görüyorsunuz zaten. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gösteriyoruz hemen arkadaşlar. Buraya geçelim. Gojo ne alaka? Şimdi buraya DS Parçık yazıyorsunuz. Çünkü göstermem lazım. Görsellere basıyorsunuz. Ondan sonra burada DS 187 parça çıkıyor zaten. Ve görmüş olduğunuz gibi DS'nin şeyi arkadaşlar. DS yapmak istiyorsanız bunlar var. Mesela yani. Mesela bu var. Ama sakın bu DS 187 Orhan Vikia'yı kullanmayın arkadaşlar. Çünkü kullanmak isteseniz bile kullanamazsınız. Çünkü çok kötü duruyor. Mesela burada ağızlar da var. Yani şey de var, kafalar da var mesela. Ya ben bir tane görmüştüm arkadaşlar ama şu an burada çıkmamış. Bir daha yazalım. DSP çıkış. Ya bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şu tümü desek, tümü desek böyle saçma sapan şeyler çıkıyor. Yine parçalar çıkıyor ama başka böyle parçalar. Arkadaşlar ben bir tanesini görmüştüm aslında ama şey olmadı. Heh arkadaşlar buldum. Bakın DS 187 parça yazıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Pardon, parça yazıyorsunuz gene. Ondan sonra görsellere gelip birazcık böyle alta iniyorsunuz. Bunlar çıkıyor. Ha, bunu indirmeniz lazım. Sonra arkadaşlar diyeceksiniz ki ben bunları indirdim. Nasıl yapacağım animasyonu? Geçelim hemen. Yeni proje. Ha bu arada arkadaşlar arka planı da diğer videodan arasına koyacağım ve göstereceğim. Yani videoyu durdurup göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi mesela diyelim, mesela hangisini yapsak? Üzülen DS mi? Tatlış DS mi? Korkan DS mi? Gülen, kızgın. Ama ben şey yapmayacağım arkadaşlar. Kafalı olanları yapmayacağım çünkü şey yani vücudu var da ayakkabısı da var da ellerinde başka şeyler var.
Tamam arkadaşlar, benim aklıma bir tane animasyon geldi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Projeyi kaydetti. Arka planı da göstereceğim zaten. Diğer uzun videoda atacağım arkadaşlar. Şimdi arka planı koydunuz, tamam mı? Ondan sonra bindirmeye basıyorsunuz. Bakın buradaki efektlerin yanında. Bindirme ekleye basıyorsunuz. Sonra burada indirdiğiniz fotoğraflar var mesela. Buraya tıklıyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz ekleye. Ekleye bastığınız böyle gözüküyor. Böyle animasyon mu olur demeyin arkadaşlar. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Arka planı kaldıra basıyoruz birazcık ileriden sonra. Sonra krom anahtarı. Sonra arkadaşlar bunu kaydırıyoruz yeşil yere. Ondan sonra tik işaretine basıyoruz yanındaki. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar 40 tuşuna basıyoruz. Çok hızlı anlatıyorum. Çünkü siz yaparsınız arkadaşlar. Bakın şu Alikt Motion'u almayın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir animasyon aklıma geldi. Gene DS'nin şeyini yapacağım. Şu hani tatlış DS var ya. Yok, küçük tatlış DS değil. Dur göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Kafası çıkmaması lazım. Bakın böyle bir DS arkadaşlar. Bu DS'yi yapacağız. Birazcık daha büyütsek mi diyecektim de neyse. Ha durun. Kafası çıktı arkadaşlar. Şey var. Altta kafası çıktı. Diğer DS'nin kafası çıktı. Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi gene kırpacağız. Ama siz bence özel yapın arkadaşlar. Çünkü özel daha böyle hafif bir şekilde yapılıyor bakın. Özel daha güzel bir şekilde yapılıyor. Yani böyle uğraşmanıza gerek yok 2 saat. Tamam, bunu şu kadar bak. Şu kadar kaldırabiliyoruz. Tamamdır. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi bu kafayı böyle böyle dursun arkadaşlar. Şimdi daha çok yapacağız. Arkadaşlar ben hemen karakteri yani DS abimizi yapıp geliyorum arkadaşlar. Nasıl yapıldığını artık biliyorsunuzdur zaten. Yani bu yeşil ekranlı olanlardan fazla koymam lazım ve DS'yi yapmam lazım. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben şöyle yapamadım. Arkadaşlar yapamadım. Yani zordu birazcık ama şimdi yenisini yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir halini yapacağız. Hazır halini yapacağız. Çünkü kafalarla yapınca bakın en köşede vücudu var ya. O vücut yarı olduğu için yani birazcık zor olacaktı.
Şimdi Watcher çeken DS'yi ben zaten videosunu atmıştım. Üzülen DS yani belki yapılabilir. Gülen DS de yapılabilir. Başka böyle fotoğraflar var arkadaşlar. Bu var yine. Ama ben yapmıştım bunu. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar biz bunu yapacağız bence. Aklıma bir şey geldi. Bilmiyorum. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gene aynısını yapıyoruz tabii ki de. Diğeri olmuyor. Yapamadım arkadaşlar. Çünkü vücudu çok kötü oldu. Bir de yani en kötü şey neydi ya? En kötü şey vücuduydu arkadaşlar. Vücudu olmadı. Vücudu çok kötü çıkmıştı. Ben de dedim yapmayayım bari. Devam ettireyim. Bakın şimdi buradan el seçeceğiz ama şey yok. DS'nin vücudu yok. Dur oğlum yapamadım. Arkadaşlar. <laughs> Ya oynayacaksın oynayacaksın. Ha. Şu kadar olsa yeter bence. Değil mi arkadaşlar? Bakın harbi tam oldu. Görmüş olduğunuz gibi böyle oldu. Arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Oh, wow, wow, wow. Hey arkadaşlar bunu acil yapmam lazım. Acil. DS ve KLL savaşını yapıyorum. Hazır mıyız? DS ve KLL savaşı. KLL şimdi yerde yatıyormuş, tamam mı arkadaşlar? Oho arkadaşlar. Hemen şöyle yeşil ekranı kaldıralım. Evet birazcık böyle arka plan gözüküyor. Bakın kafaya dikkat ederseniz kafanın parlaklığı var. Şimdi KLL aşağı yatsın böyle. Yatsın hocam bu. Ha, KLL öldü. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz metni nasıl yazıyorsunuz? Hani şu CapCut yazısındaki yanındaki şey var ya, kalem işareti. Ona nasıl basıyorsunuz? Ben basmaya çalışıyorum, olmuyor. Neyse arkadaşlar. Keşke şey seslendirme yapabilsem ya. Klip sesi. Onu yendik. <laughs> Şimdi başka sinirlenen KLL'nin kankasını koyalım.
Ama bu da çok şey olacak. Beyler, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben hemen o fotoğrafı indirip geliyorum. Arkadaşlar vallahi kızıyorsunuz bana kesin ama ne yapayım arkadaşlar, yapamıyorum. O da şey olacaktı, durdurmalı animasyon olacaktı. Sadece böyle karakterler duracaktı. Çok saçma olacaktı. Neyse ben hemen o resmi indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu resmi indirdim. Yani Tiki'nin korkunç hali arkadaşlar. Tiki'nin korkunç halini indirdim. DS Tiki'den kaçıyormuş arkadaşlar, tamam mı? Yapıyoruz hemen. Yani arka plan aynı. Merak etmeyin arkadaşlar, ben arka planı yakında artık böyle DS'nin mahallesi olmayacak yakında. Yani çok yakında DS'nin mahallesi olmayacak artık. Şöyle hemen kaçan DS'mizi alalım. Oo, şarkı çalıyor. Tamam, hemen arka planı kaldırdık. Şimdi buradan hangisini alacaksınız derseniz arkadaşlar şuradaki hayvan gibi koşan DS'leri alacağım. Yani bir tane alacağım. Zaten bir tane lazım. Hemen. Şöyle yapalım. Heh. Pek de olmadı. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür. Hop şöyle. Heh. Bence oldu. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi sonra bu DS'yi hareket ettirdikten sonra şey de yapacağız. Tiki'yi de hareket ettireceğiz. Burada bay bay var. Bu DS'yi hareket ettireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle. Aa arkadaşlar çok kritik. DS kalktı, ben gene hemen. Evet arkadaşlar, fotoğrafı koydum. Şimdi de yana bunun tikiyi koyacağız. Kaçan DS. Ha aslında biz DS'yi hemen kaçıralım arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu artı işareti var ya, hemen görüyorsunuz zaten. Oraya bastık bir kere. Gitti. Bir daha gitti. Bir daha gitti. Bu kadar. Sonra arkadan da Tiki gelsin arkadaşlar. Tiki gelsin. Yani Tiki'nin korkunç hali gelsin. Şöyle neredeydi o? Heh, bildirme ekle. Hemen şöyle Tiki'nin korkunç halini buraya koydum. Ha, tabii ki de bu arka planı kaldıracağız arkadaşlar. İnşallah değişik olmaz yani. <laughs> Değişik olursa videoyu kapatırım.
Oo arkadaşlar değişik oldu. Bu arka plan silince de böyle oluyor. Bakın. Arka plan silince normal. Ama böyle yapınca bak okey yaptık. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar siz aldırmazsınız onlara. Şimdi de Tiki'yi koşturacağız. Ama Tiki koşmuyor. Tiki koşsana Tiki. DS koştu. DS koştu, Tiki koşmadı arkadaşlar. Aa Tiki kaldı. Tiki kaldı lan orada. Hı, tamam. Yok böyle değil. Hı. Ha, bakalım DS'nin kaçması nasılmış? DS kaçmasını yapabilirmişiz. Yani kaçmış arkadaşlar ama çok da şey yapamamış. Kaçamamış. Hoppa, bir anda çıkıyor. Sonra bir anda koşuyor ve kaçıyor. Ama o sırada arkasında olan o katil Tiki. <laughs>
Al oğlum anneannem.
Video çekiyor. Alo.
Alo, ne yapıyorsun be kız hanım?
İyi.
Ben çok hastaydım akşam arayamadım be kızım. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de be kız hanım ama biraz rahatsızlandım işte. Akşam arayamadık seni be kız hanım. Kusura bakma.
Yok olsun.
Ah yavrum, kuzum benim bu. Yeni evine gitti mi geleceğim kız hanıma, tamam mı?
Tamam.
Ha, hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, az önce yaşananlardan için özür dilerim. Neyse arkadaşlar animasyona bakıyoruz. Sanırım animasyon oldu arkadaşlar şöyle. Evet, DS Tiki'den kaçıyor. DS Tiki'den kaçabildi mi? Yorumlara yazın, DS Tiki'den kaçabildi mi sizce? Hop, Tiki geliyor. Tiki geliyor, DS'de kaçıyor. Arkadaşlar bakın şu DS'nin köşesinde birazcık sıkıntı yaşanmış. Onu hemen düzeltelim biz. Şu animasyonu oynatalım. Bakalım. Evet. Evet, Tiki. Tiki yakalayacak. Tiki yakalayamadı herhalde. Ben de anlamadım. Şimdi ben de DS çıkıyor arkadaşlar. Ama bu DS'yi kaldırmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. DS kaçarken köşesinde şeyler kalmış. Bir tane siyah bir şey kalmış köşesinde. O yüzden yani kaldırmamız lazım.
Ya bu sefer düzgün yapacağım. Düzgün yapacağım. Hop. Şöyle. Ha. Oo, kızgın tiki. Kızgın tiki harbiden çok kızgın arkadaşlar. Sanırım DS Tiki'nin kurabiyelerini yedi. Ben de bilmiyorum. Dur, el çıkıyor. Bakayım. Ha tamam, çıkmamış. Şimdi yine DS'yi koşturtacağız. Haldır haldır koşacak DS. Bence oldu arkadaşlar. Tamam lan. Kaldır kaldır, bitti. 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 Animasyon bitti arkadaşlar sanırım. Bakalım. Evet. Evet, kaçabilecek mi? Kaçamadı. Kaçamadı arkadaşlar. Neyse, görmüş olduğunuz gibi böyle animasyon yapılıyor arkadaşlar. Yani ben pek anlatmadım çünkü animasyonu yapmayla uğraştım. Görmüş olduğunuz gibi fotoğraf çıkartıyorsunuz arka plana. Ondan sonra karakterleri ayarlıyorsunuz yürümelerine. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi yavaş çekimde. Yavaş çekimde. Bak burada bir anda DS böyle çıkıyormuş arkadaşlar. Ama siz orayı bence yani aldırmazsınız. Evet. Evet. Kaçabilecek mi? Kaçtı. Kaçtı herhalde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle animasyon yapılıyor. Görüşürüz ve bay bay. Bana teşekkür etmiş olursunuz. İndirmeniz gereken uygulama bu arada CapCut arkadaşlar. CapCut'u ben size öneririm. Çünkü orada hem edit yapabiliyorsunuz. Yani edit çalabiliyorsunuz. <laughs> Evet. Birazcık öyle oldu demeyeceğim. Çünkü harbiden edit çalabiliyorsunuz CapCut'tan. Ondan sonra kendi imkanlarınızla animasyon yapabiliyorsunuz. Ama ben arkadaşlar artık animasyon videoları atacağım. Yani bol bol animasyon videoları gelecek. Yani artık hareketli animasyonları yaptığım için arkadaşlar daha çok böyle güzel oldu. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım şu videoyu bir yükleyelim. Ama önce dışa aktarmamız lazım. Şu hemen dışa aktara bastım. Ücretsiz dışa aktarılıyor. What the hell man? Evet, dışa aktarıldı. Burayı da göstereyim ya. Ne yapayım şimdi? Geldik arkadaşlar. Evet, benim kanal. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi DS sizce kimden kaçıyor? Şöyle DS kaçıyor. Burada da Vatça var. Burada birazcık geç yapmışım Vatça hareketini. Şimdi hemen şu artı işaretine basıyoruz. Sonra videolar. Videolardan da bunu seçiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi. Sonra sonraki diyorsunuz. DS Tiki. Yani spoiler olmuş olmadı. Direkt benim atacağım videoyu gösterdim size. Tiki.
Nin kurabiyelerini yerse. Oğlum burada da bir sürü fotoğraf var. Bu ne ya? Şunu koysam bence güzel olur. Küçük resim düzenle. Bitti. DS Tiki'nin kurabiyelerini yerse. Sonraki diyoruz. Hayır, çocuklar özel değil tabii ki de arkadaşlar. Çocuklar bir video. Evet, yükleniyor. Tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Oğlum ne ara yüklendin ya? Bir dur ya. Ben daha videoyu kapatmadım. Video yüklendi. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bayağı bir spoiler vermiş oldum size videoda. Hatta spoiler vermedim. Direkt videoyu size gösterdim. Yani böyle animasyon yapılıyor. Yapmak isterseniz gene benim kanalıma gelip bunu yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman animasyon yapmak yani yapabilirsiniz. Zaten yapmak da kolay arkadaşlar. Bana göre ama size göre şimdi zor mu kolay mı bilmem. Ama bence kolay arkadaşlar. Neyse, video 20 dakika olmuş. Görüşürüz ve bay bay. Bu videoyu da paylaşacağım şimdi.